Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere Array'i anlatacağım. JavaScript'te Array, Array'in ne demek olduğunu. Array'i şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, diziler gibi düşünebilirsiniz, seriler gibi. E, ya da Array'i şöyle düşünelim. Array liste gibi düşünün. Listenizin içerisinde e, neleriniz olabilir? Mesela ne listesi olduğu önemli. Diyelim ki e, alışveriş e, bir markete gidiyorsunuz. Market alışveriş listesi ise neler olabilir? Neler olabilir? Peynir, zeytin, domates, ekmek, bu gibi şeyler olabilir. Siz e, bir liste oluşturuyorsunuz ve istediğiniz zaman o listedeki elemanı almak istiyorsunuz. Yani o poşetin içerisinden e, neyi? Eleman dediğim yani mesela meyveleri, armutu alıyorsunuz, işte portakalı alıyorsunuz veyahut da peyniri alıyorsunuz poşetin içerisinden, listeden. İşte array de bunun gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ee, var mesela insan diye e, array tanımlayalım. Burada new diyoruz. Öncelikle değişken tanımladık. Bunu bu değişkeni array yapabilmemiz için şöyle array diyoruz. Array. Ondan sonra e, parantez açıp kapatıyoruz. Sonrasında da içerisine ele, e, değerleri, elemanları giriyoruz. Mesela işte Mehmet, işte Fatih, Yavuz, e, ne diyelim Kanuni gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunu ekrana yazdırmak istiyorsak, yani şu array'den bir tanesini kullanmak istiyorsak şöyle yapacağız. Document nokta write e, insan diyoruz. İnsan köşeli parantezi açıp kapatıyoruz. Sonra bu array'lerin bir sayısı var. Mesela bu Mehmet sıfırdan başlar array'ler. Yani bunlara rakamsal değer atar şu değer e, elemanlara. Mehmet'in değeri sıfırdır. bir, iki, üç diye gider. Yani sıfır Mehmet, bir Fatih, Yavuz iki, Kanuni üç. Array'ler sıfırdan başlar arkadaşlar. Mesela Mehmet'i ekrana yazdıracaksak sıfır koyacağız buraya ve noktalı virgülü ko- buraya koyup kapatıyoruz. Şimdi bakalım, yenileyelim sayfamızı. Görmüş olduğunuz gibi ekrana ne yazdırdı? Mehmet yazdırdı. Ee, diyelim ki e, Yavuz'u yazdıracağız. sıfır, bir, iki. Ekrana şuraya iki koyacağız arkadaşlar. Kaydettim. Yenileyelim bakalım. F beşe basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekrana Yavuz'u yazdırdı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar array'leri bir liste gibi düşünebilirsiniz. Ee, array'in değişik e, metotları var. Değişik çeşitleri var. Onları da bir sonraki dersimizde göstereceğim. Bu dersimizde sadece e, ufak bir array'lere giriş yapmak istedim ve de nasıl kullanıldığını ım, göstermek istedim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.